En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 15 Ekim 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da koalisyon hazırlıkları sürerken yeni federal hükümeti oluşturmayı planlayan SPD, Yeşiller ve FDP arasındaki ön görüşmelerde anlaşma sağlandı. Detayları birazdan paylaşacağız. Almanya'da benzin ve dizel fiyatları yeni rekorlar kırarken zamların da devam edeceği ortaya çıktı. Bu konunun gelişmelerini de birazdan aktaracağız. Yine Almanya'da koronanın okul çocukları arasında daha çok yayıldığı açıklandı. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer tüm başlıklarını birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da 26 Eylül'de gerçekleştirilen seçimler sonrası hükümeti kurma çalışmaları devam ediyor. Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti resmi koalisyon müzakerelerine başlama konusunda anlaşmaya vardı. Anlaşmayla ilgili açıklanan 12 sayfalık sonuç bildirgesinde ortakların birçok konuda anlaşmaya vardıkları ortaya çıktı. Henüz anlaşma sağlanamayan hususlardan biri de otoyollardaki hız limitiyle ilgili. Malum Yeşiller otoyollarda hız limitinin 120'ye çekilmesini savunuyordu. Şimdi gelin görüşmeden çıkan sonuca birlikte bakalım.
Almanya'da 26 Eylül'de yapılan federal meclis seçimlerinin ardından Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokratlar arasında olası koalisyon görüşmelerine zemin hazırlamak için yapılan ön görüşmelerde anlaşma sağlandı.
Und eine Erneuerung der sozialen Marktwirtschaft hin zu einer
Her üç partinin temsilcileri tarafından kaleme alınan ortak metinde iddialı ve dayanaklı bir koalisyon sözleşmesi imzalayabileceğimize inanıyoruz ifadeleri kullanıldı.
Des Fortschritts für eine Modernisierung unseres Landes, für eine
Her üç parti bir sonraki adımda üzerinde anlaşmaya varılan taslağı kendi kurullarına onaylatacak. Yeşillerin diğer iki partiden farklı olarak bunun için bir kurultay düzenlemesi bekleniyor.
Wir wollen uns bemühen um Wettbewerbsfähigkeit auch durch private und öffentliche Investitionen in einem
SPD ve FDP kanadında ise koalisyon görüşmesine başlanmasına yönelik onayın bugün içinde çıkacağı tahmin ediliyor.
In dieser Woche intensiv gearbeitet, auch gestern noch einmal bis heute früh morgens.
Kurulması planlanan yeni koalisyon hükümetinde başbakan olması beklenen SPD'li Olaf Scholz, sondaj görüşmeleri olarak da adlandırılan ön görüşmelerde anlaşma sağlanmış olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Papier, einen Text zur Sondierung verständigt.
Ön görüşmelerde üç partinin birçok temel noktada mutabakata vardığı sızan bilgiler arasında. Buna göre seçimlerden birinci parti olarak çıkan SPD'nin en önemli vaatlerinden asgari ücretin saatte 12 avroya çıkarılmasını diğer iki parti kabul etti.
Wir einen Fortschritt erreichen, einen Fortschritt, der
Almanya'da vaka sayılarındaki yükseliş stabil olsa da yeni korona vakalarının büyük çoğunluğunun okul çocukları arasında yayıldığı bildirildi. Robert Koch Enstitüsü 10-19 yaş grubu gençler arasında vaka artışına dikkat çekerken bazı bölgelerde haftalık insidans değerinin 500'ün üzerine çıktığı açıklamasında bulundu.
Almanya'da yeni korona vakalarının okul çocukları arasında büyük oranda arttığı bildirildi. Bazı bölgelerde haftalık insidans değerinin 500'ün üzerine çıktığı açıklamasında bulunan Robert Koch Enstitüsü 10-19 yaş grubu gençler arasında yaygın olarak görülen vakaların daha çok Bavyera, Thüringen ve Brandenburg eyaletlerinde ortaya çıktığı bilgisini paylaştı. Robert Koch Enstitüsü açıklamasında son 4 hafta içerisinde toplam 636 okulda yeni korona vakalarına rastlandığını belirterek yeni okula başlayan küçük yaşlardaki çocuklarda da salgın artışı görüldüğü vurgulandı. Vatandaşlarsa artışa tepki olarak okullardaki maske zorunluluğunun kaldırılmasını eleştirerek salgından korunmak için okullarda gerekli önlemlere dikkat edilmesini istedi. Bazı sağlık uzmanları ise okullarda tespit edilen vaka sayısı fazlalığının yapılan yoğun hızlı testlerden kaynaklandığını, korona salgınının küçük yaşlardaki çocuklarda çoğu zaman belirti ve ağır hastalıklara yol açmadan ortadan kalktığına dikkati çekti.
Geçiyoruz son dönemde ülkelerin tamamında neredeyse problem oluşturan bir konuya. Almanya'da benzin fiyatlarındaki artış hızla devam ediyor. Ülkede son 10 yılın rekoru kırılırken en son 2012 sonbaharında vatandaşların bu fiyatları gördüğü belirtiliyor. O dönem benzinin litre fiyat ortalaması ülke genelinde 1 euro 71 sentten satılırken günümüzde bazı şehirlerde ortalamanın 1 euro 80 senti bile geçtiği kaydedildi. Uzmanlarsa kısa vadede bir indirimin şimdilik beklenmediğini, artışın süreceğini belirtiyor. Fiyatlardaki düşüş içinse en yakın tarih 2022 yılının baharı gösteriliyor.
Avrupa'da yaşanan enerji krizinden Almanya'da nasibini aldı. Kriz nedeniyle akaryakıt fiyatları her gün zamlanırken Almanya'da araç kullanımı da her geçen gün pahalılaşıyor. Almanya'da son bir haftada benzine 3,8 sent, dizele ise 4,8 sent zam geldi. Benzinin litre fiyatının ortalaması ülke genelinde 1 avro 64 sent olurken dizelin ortalaması ise 1 avro 52 sent oldu. Akaryakıt fiyatlarında yeni rekorlar gelirken son olarak başkent Berlin'in Schöneberg bölgesinde kurşunsuz benzinin fiyatı 2,01 avro olarak satışa sunuldu. Buna göre Almanya'da akaryakıt fiyatlarında ilk kez 2 avro sınırı aşılmış oldu. Aynı şekilde birçok otobanda normal benzin fiyatları da 2 avro sınırını aşmış durumda. Buna göre Rheinland-Pfalz eyaletindeki 161 otobanında pazartesi sabahı benzinin litre fiyatı 2,13 avroya kadar yükseldi. Almanya Ulaştırma Bakanı Andi Scheuer konuyla ilgili Eylül ayında açıklamalarda bulunurken akaryakıt zammı freni sözü vermişti. Buna göre fiyatlar 2 avroya ulaştığında siyasiler konuya el atmalı ifadelerini kullanmıştı. Akaryakıt vergilerinin indirilmesi önerisinde bulunmuştu ancak henüz bu yönde bir adım atılmadığı öğrenildi.
Almanya'da Köln Belediyesi'nin pilot bölge olarak cuma günleri sadece 5 dakika boyunca hoparlörlerden ezana izin vermesi ülkedeki özellikle bazı medyanın gündeminde. Konuyla ilgili son dönemde yapılan bir araştırma da var. Araştırmada katılımcıların 4'te 3'ü hoparlörden ezana karşı olduğunu belirtti.
Almanya'da son haftaların tartışma konusu olan açıktan ezan bir araştırmaya konu oldu. 5011 kişinin katılım sağladığı araştırmada halka hoparlörden ezanla ilgili düşüncesi soruldu. Alman halkının 4'te 3'ü buna karşı olduğunu belirtti. Bunların %64'ü kesinlikle olmaz cevabını verdi. Araştırmaya katılanların sadece %18'i hoparlörden ezan konusuna yeşil ışık yaktı. %6'sı ise kararsız olduğunu belirtti. Öte yandan parti seçmenleri arasındaki dağılımdaysa Almanya için Alternatif Partisi seçmenlerinin %98'inin açıktan ezana karşı olduğu belirtildi. Bu oranın Sosyal Demokratlar ve Hristiyan Demokratlarda %88 olduğu kaydedildi.
Yeşiller ve Sol Parti seçmeninin %50'sinin hoparlörden ezana karşı olduğu belirtilirken %40'ının ise olumlu cevap verdiği ifade edildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Almanya'da Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Köln'de Büyükşehir Belediyesi Cuma günleri hoparlörden öğle ezanı okunabileceğini bildirmişti.
Eşhedü en la
2 yıllık bir pilot proje kapsamında müezzinlerin cuma günleri 5 dakikayı geçmemek koşuluyla 12 ila 15 saatleri arasında hoparlörden ezan okuyabileceği açıklanmıştı.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Almanya'da 8'i Türk, 10 kişiyi öldüren NSU terör örgütünün ortaya çıkışının 10. yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen etkinlikte önemli bir itiraf geldi. Almanya İç İstihbarat Teşkilatı Başkanı terör örgütü NSU ile ilgili olarak cevapsız kalan çok soru olduğuna dikkat çekti. Yapılan hatalarla yüzleşerek dersler çıkartılmasının önemli olduğunu vurguladı.
Almanya'da Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı Thomas Haldenwang, Almanya'da 2000-2007'de 8'i Türk, 10 kişiyi öldüren aşırı sağcı Nasyonel Sosyalist Yeraltı Terör Örgütü hakkında hala birçok sorunun cevabının bulunamadığını söyledi.
Als eine Teilorganisation in der Mitte der Partei mit starkem
Haldenwang, göçmenler konusundaki çalışmalarıyla bilinen Uyum İçin Medya Servisi adlı inisiyatifin düzenlediği NSU teröründen 10 yıl sonra güvenlik birimleri hangi dersleri çıkardı konulu panelde konuştu. NSU terör örgütünün 3 üyesinin daha geniş bir neo-nazi ağı tarafından desteklenmiş olabileceğini belirten Haldenwang, NSU cinayetleriyle ilgili bazı önemli sorular hala cevapsız. Kurbanları nasıl seçtiler, yer, banka soygunlarından aldıkları para onlara yetiyor mu yoksa başkalarından maddi destek mi aldılar, bazı açık sorular var ifadelerini kullandı. Cinayetlerin aydınlatılması çalışmalarında güvenlik birimlerinin çok hatalar yaptığı itirafında bulunan Haldenwang, NSU dosyalarının güvenlik birimlerinde yok edilmesinin açıkça bir görev ihlali olduğunu, bu konuda gerekli işlemlerin yapıldığını dile getirdi. Panele katılan mağdur ailelerin avukatı Seda Başay Yıldız da Alman makamlarının cinayetleri aydınlatma konusunda isteksiz davrandıklarını, birçok bilginin kendileriyle paylaşılmadığını, belgeleri yok eden ya da gizleyenlere ağır yaptırımlar uygulanmadığını söyledi. Cinayetlerin sadece 3 kişinin işlemesinin mümkün olamayacağını savunan Başay Yıldız, NSU ile bağlantılı istihbarata çalışan haber elemanları hakkında etkili soruşturma yürütülmemiş olmasına tepki gösterdi.
Geçiyoruz Hollanda'ya. Hollanda polisinin yayımladığı dikkat çeken bir araştırma var. Araştırmaya göre ülkedeki göçmen asıllı gençler hakkında Hollandalılara oranla 2 ya da 3 kat fazla suç şüphesiyle işlem yapılıyor.
Hollanda polisinin yayınladığı araştırmaya göre ülkedeki göçmen asıllı gençler hakkında Hollandalılara oranla 2 ya da 3 kat fazla suç şüphesiyle işlem yapılıyor. Hollanda polisinin kriminolog sosyologlara yaptırdığı araştırmada güvenlik güçlerinin suç işlediği gerekçesiyle göçmen kökenlilerle Hollandalılara göre daha fazla temasa geçtiği kaydedildi. Rotterdam Erasmus Üniversitesi'nden sosyolog Willemijn Bezemer ve Arjen Lerkers tarafından yapılan araştırmada suç işlendiğinde Hollandalılara göre göçmen asıllı gençlerden 2 ya da 3 kat fazla şüphelenildiği tespit edildi. Araştırmaya göre kırsal bölgelerde yaşayan Hollandalı kadınlar en az şüphelenilenler olurken, polisin şüpheli sıfatıyla en fazla temasa geçtiği grubun merkezde yaşayan Fas ve Hollanda Antilleri kökenli erkekler olduğu belirtildi. Bezemer, rapora ilişkin yaptığı açıklamada polisin genellikle suç ihbarlarında bulunanlara göre hareket ettiğine dikkat çekerek etnik fişleme için bu tüm toplumda görülen bir problem ifadesini kullandı. Lerkers de araştırmanın sadece polis için değil, polise ihbarda bulunan kişiler için de önemli mesajlar verdiğini ifade etti.
Evet, bu haberle hem bugünün hem de bu haftanın yayınının sonuna geldik. Pazartesi tekrar Avrupa ve dünyada öne çıkan gelişmelerle karşınızda olacağız. Bu vesileyle pazar günü malum Mevlid Kandili, tüm izleyicilerimizin Mevlid Kandilini de kutluyoruz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.